Çünkü hayatım benim işim gereği benim metrobüse yakın olmam gerekiyor.
Yani sonuç bir sürü ev var metrobüse yakın.
Hayatım bulamadım.
Nasıl bulamadın?
Bulamadım.
Deseydin ben sana bulurdum.
Gerçekten bulamadım. Yani benim kiramı 25 bin lira olarak ödeyeceksen bana bulabilirsin Tuğba'cığım. Her yerde ev var zaten.
Sen zaten 6 ay önce girmedin mi bu eve?
Hayatım ben sana diyorum ki şu
Tam 6 ay öncesinden bahsediyorum.
Aşkım ne evi ya?
an benim bulunduğum konumun farkında mısın?
Senin ledlerine salladık.
Bir şey
Şu
Söylesene.
söyleyebilir miyim?
Silikonlarına salladık.
anda ben
Evet.
Söylesene.
hangi konumdayım Tuğba'cığım?
Lekeye bak, gelin olmayın dedi bize ya. Hijyen bilmiyorsanız
Evet,
Evet, hayır zaten.
oğlum söyleseniz abi bunları.
evet, evet. Kızlar bakın ben
Konuşun.
Mermeriyle
Konuşun. Bir hafta konuştu ya bu kız.
söylemenize gerek yok. Ben size şunu da söyleyeyim.
Bir hafta
Bakın
Aynen.
konuştu ya.
şu tezgahın üstünde.
Hepimizin beynini yaktı ya.
Evet bakın Havvacığım senin söylemene gerek yok.
Konuşun abi. Bir şey Konuşun.
Ben söyleyeyim mi?
Bu ne ya?
Bak şu tezgahın hayatım o evcilik köşesi değil.
Evcilik köşesi. Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu silikonlar ne kızım?
O evcilik köşesi değil.
Bu silikonlar ne?
Ben de bir şey söylemek
Şimdi beni bir
Ben yemek
istiyorum.
dinler misin?
yemiyorum.
Beni bir dinle.
Ben yemek yemiyorum.
Beni yeme.
Ben bu evde yemek yemiyorum.
Ay yeme. Çok da verdim.
Pis.
Ay sen yemek yemezsen ben ölürüm ya.
Pistir burası. Hijyensizdir burası.
Ay yemek yemezsen ölürüm.
Ben yemek yemiyorum burada.
Ölürüm.
Yiyecek misin hayatım?
Ölürüm. Ay ne olur lütfen ye, lütfen ye.
Ben de yemeyeceğim. Ben yemeyeceğim.
Ben senin gibi saygısız olmadığım için seni evimden kovmayacağım hayatım.
Ondan mı? Ondan mı hepimizin annesine salladın?
İster ye, ister yeme.
Oradan hijyenimize salladın.
Hı hı. Hı hı.
Evcilik köşesi dedin.
Bir şey söyleyebilir miyim ben de?
Ondan mı? Kızım sen bugün var ya pat pat patladı.
Evet. Evet. Zaten siz bütün hafta boyunca, evet siz bütün hafta boyunca kendinizi doldurdunuz, doldurdunuz ve geldiniz.
Seni oturup izleyeceğim. İzleyeceğim. Abi konuşsana. Sen konuş.
Konuşacağım. Ben bir şey söylemek
Fulya'cığım
Bu kadar basit.
istiyorum.
bir dakika bir saniye.
Bir şey söyleyeyim mi?
Fulya'cığım arkadaşlar hani bu 4 gündür yaptığın yorumu eleştiriler. Her şeyin fazlasının ve eksiği var sende.
Ben dedim ki çok iddialı bir ev var galiba.
Evet.
Ama geldiğimde
Ve bu arada birinciliği bana bıraktığın için teşekkür ederim tatlım.
Evet. Rica ederim hayatım, ne demek?
Aşkım birinci bu ev otel mi?
Ama sen gerçekten birinci olacağını falan mı
ev bulamadım dedi ya.
Evet, olacağım bana bıraktığın için teşekkür ederim.
düşünüyorsun? Yanlış düşünüyorsun.
Ev bulamadım dedi
Bu
Yanlış düşünüyorsun.
ya.
kadar yorum ve eleştiri yaptığın her şeyin fazlasının ve
Otel olarak tercih ettim herhalde.
Duygucuğum
eksiği var sende.
Otelde kalmayı mı tercih ettim?
şöyle, burası otel değil. Bir kere daha söylüyorum. Çok cahilsin.
Ben otele benzettim.
Çok cahilsin.
Ya senin delirlenmesin.
Cahillik konusunda tartışmayalım canım. Kötüyü dahi bilmeyen bir insansın.
Burası otel değil.
Ben otele benzettim.
Mı? Değil. Yok canım, ben her şeyi biliyorum demiyorum zaten.
Mermerinle halını uyduramadım. Mermerinle evet,
Asfalt. Çok alakasız kalmış zaten.
Asfalt demeliydin.
asfalt dedi seninkini.
Evet.
Bu
Asfalt demeliydin.
Hı hı.
asfalttan daha kötü.
Evet.
Evet.
Salon halısı ya bu.
Ben bu laftan sonra ben var ya bu
Alaaddin'in sihirli lambası vardı ya.
Kızlar bunu nasıl asfalta benzettiniz?
laftan sonra keşke asfaltım olsaydı yani.
Yerde kahveler, burada griler.
Evet.
Bu bir salon halısı.
Evet.
Bu mutfak halısı mı?
Aşkım bir şey
Evet.
Evet. Mutfak halısı
Evet.
soracağım bir de.
bu.
Bir şey soracağım.
Ben mutfağımda kullanmayı tercih ettim.
Mutfağın nerede?
Çünkü beyaz eşyalarımla zaten uyumlu.
Komiksin. Komiksin.
Büyüyünce mutfak mı olacak burası?
Ve benim evim Amerikan mutfak hayatım.
Ne olacak?
Mutfağım ayrı değil.
Aa, çok lüks. Çok lüks değil mi?
Tamam mı?
Hı.
Hayatım bir
Bu yüzden bu halı buraya
Ama burası mutfak.
şey söyleyeceğim.
uygun.
Orası salon.
Ya Duygu sen iyi misin? Bir kere evin içine girdiğin zaman Amerikan mutfak olduğunu görebiliyorsun.
İyiyim, gayet iyiyim. Hı. Hı.
Bunu idrak edebiliyor musun?
Evet, görebiliyorum.
Önce bunu sormak istiyorum.
Görebiliyorum, evet. Evet, görebiliyorum.
İdrak ediyor musun?
Evet.
Düşüyor jeton yani.
Evet.
Tamam, o zaman bu mutfak halısı buraya uygun benim
Sen de pek jeton
Bir şey söyleyeceğim.
açımdan.
Peki sen dinlemeyi biliyor
düşmemiş ama bunu serdiğine göre.
Hayatım benim açımdan uygun.
musun? Dinlemeyi biliyor musun? Hani hiç konuşturmuyorsunuz da o yüzden yani söylüyorum.
Evet.
Duygu'ya
Dinle.
Tamam
söyleyeceksin hayatım.
Hayır.
yavrum, konuş.
Konuşmaktan sıra sana gelmiyor.
Konuş yavrum.
Ama sürekli ona cevap
Evet.
Evet.
verme şey diyorsun. Ben söylüyorum sana ama.
Ama sürekli konuşuyor, ne yapabilirim?
Bak ben halını beğenmedim diye eleştiri yapıyorum. Hiç cevap yok.
Hı hı. Söyledim ya.
Hayır yani istediğim cevabı alamıyorum.
Nesini asfalta benzettiniz dedim ya.
Ucuz ve kaliteli.
Birbirlerinizin halılarını göre göre İyice gözleriniz bozulmuş bence.
Ne? Aşkım gerçekten bak sana bugün
Evet.
Gözleri bozuk biz değiliz valla.
hediyem zaten verdim.
Gerçekten
Sana ikinci bir hediyemi gerçekten vereceğim.
yok yani asla.
O da halı.
Kesinlikle.
<laughs> O da halı.
<laughs> Ay hayatım almayayım. Çok teşekkür ederim. Çok teşekkürler. O
Ama ihtiyacım
Yani en azından bir
berbat dolabı istemem.
var gibi gözüküyor.
asfalttan daha kötü bir şey koy, asfalt koy en
Aynen öyle. Evet evet
Ara
azından.
aynen öyle. Hı hı.
fayanslarını hiç uyumlu bulmadım. Hiç güzel değil.
Ben yapmadım. Müteahhit ben değilim.
Tamam sen yapmamış olabilirsin ama kaplayabilirsiniz bunu.
Evet, kaplayabilirdin.
Kaplayamıyorum hayatım. Ev sahibim izin vermiyor.
Her
Yani her şey...
Çok hayatım izin vermiyor.
şeyde böyle diyelim o zaman. Ev sahibim izin vermiyor.
Ev sahibi bu kadar şey izin vermiyorsa bence taşınmaman gerekiyordu.
Vermiyor. Vermiyor. Numarasını vereyim mi?
Hayatım sen
Hatta arayayım mı?
Ya canım benim.
iyi misin ya?
Evet.
Arayayım mı?
Ya kız seni ağlattı ağlattı.
Bu benim sorunum değil.
Ne yapabilirim?
Bu benim sorunum değil. O zaman
Seni
Ne
yarışmaya
ağlattı, sen iyi misin ya?
yapabilirim?
Bir
katılmasaydın.
Ben kendime güvendim ve bu şekilde katıldım.
dakika, bir dakika, bir dakika. Kız seni ağlattı.
Evet.
Ağlattı kız seni. Hijyenden vurdu seni ağlattı. Sen iyi misin? Ben mi söyleyeceğim? Şu silikonları konuş.
Söylüyorsun. Evet söylüyorum zaten.
Hadi konuş.
Havacığım iyi misin?
Çok iyiyim var ya. Ben bugünü bekliyordum abi.
Hayatım avukatlar böyle değil ama.
Ben çok iyi. Hadi konuş. Ne
Fırsat
Gerçekten hiç.
oldu?
verirsen konuşacağım.
Bugün bir kibarlaştın kendi evin diye.
Çok iğrençsin, çok
Ne oldu?
Titremeye başladı, titremeye
iğrençsin.
O kızı
başladı.
Hayatım.
ağlatırken, o kızı ağlatırken ne oldu?
Sen sadece
Hayatım çünkü şu anda benim evimdesin, tamam mı?
Annesine salladın. Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu?
Ben o yüzden saygımı bozmuyorum.
Evet, rol yapma. Fulya, 4 günkü halini çıkar.
Hiç de yapmıyorum hayatım.
Rol yapma.
Ben
Şu silikonları konuşur musun?
bir susarsan konuşayım.
4 gün boyunca aynı davranışları sergiledim.
Allah'ını seversen bir konuş aşkım. Hadi bir konuş.
Şöyle bir şey, keşke senin de annen biraz beyaz eşya alsaydı da kendi beyaz eşyalarını kullansaydı.
Öncelik olarak
Yani
Annemin keşke boş vakti olsaydı biraz.
Öyle boş vakti olsaydı da sana da biraz eşya alsaydı, eşya yapsaydı.
ne alaka şu an? Şu an ne alaka?
Dün ne alakası varsa şu anda o alakası var.
Hayır, annem niye beyaz eşya alsın mesela?
Alsın işte, benimle hani çeyizimi çok yaptı ya boş vakti olduğu için. Sana da alabilirdi yani.
Hı.
En azından sarı jelatinli olmazdı.
Tabii annem niye alacak?
Ya ben çok merak ediyorum.
Annem niye alacak?
Ya ben şu silikonu bir
Ailelerimizde bir şeyler destek çıkıyor ya.
Hayatım benim evim.
dinleyebilir miyim?
Evet.
Duygu, Duygu,
Benim istediğim bir şey olacak. Neden annem
Tamam, anne
Duygu,
alsın?
senin istediğin bir şey alabilirdi demek istiyorum.
Benim annemin başka işi yok mu?
Duygu. Ben şu silikonu bir dinleyebilir
Çocuğundan önemli bir
Benim.
miyim?
işi olabilir mi bir annenin?
Sen yemek yiyecek misin bugün?
Ya neden benim işi olsun kadının, sen iyi misin
Ben yemeyeceğim.
Ya bakın dün de
Duygu ya?
Kadın diyorsun ya annemin de.
söyledik, lütfen bu eleştiri aileden vurmayalım.
Ya sen iyi misin yani?
Niye ailelerden vuruyorsunuz ki?
Bir şey söyleyeyim mi?
Çok garipsin.
Aynı şekilde gitmek mübahtır.
Duygu bir şey diyeceğim bak. Sen dünün biraz acısını çıkarmaya çalışıyorsun da
Evet.
Ama yeter.
zaten buraya eleştirilecek ev.
Ama doğru yorumlar yapıyorum. Evet.
Hayır hayatım, buraya
Ama ailelerden vurmayın.
Doğru yorumlar yapıyorum en azından.
Tamam, eleştirilecek bir mutfak zaten.
eleştirilecek ev. Ben şu kızın bir silikon yorumunu merak ediyorum.
Benim annem üzülüyorsa onun annesi de üzülebilir demek.
Tamam yapsın ama daha fazla ileriye gitmeyelim lütfen.
Bir şey diyeceğim. Ben şu kızın bir silikon yorumunu dinleyebilir miyim abi?
şöyle söylemek istiyorum. Benim en azından etrafımda silikon vardı. Onun hiçbir şekilde silikon yok. O su nereye gidiyor diye düşünüyorum. <laughs> Alt taraftaki o dolabı açmak istiyorum.
İzin veriyor musun? Açabilir mi?
Bak izin istiyor.
Ya da izin istememe gerek de o yok diye düşünüyorum.
Evet, evet, o senden izin istiyor.
Ha,
Havacığım
Çok
Tabii.
aynısını yaptı.
komik.
ben
Evet, aç, aç,
Evet,
konuşuyorum.
aç, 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 aç.
aynısını yaptı. Ben açacağım. Alt tarafıma bakacağım. Şöyle.
Aa, elbisler bile orada.
Kızlar ben size bir şey söyleyeyim mi? Siz şu kadarını söyleyeyim.
Ya hijyen bilmeyen
Görebilirsiniz
Evet.
evlenmesin.
arkadaşlar.
Şimdi
Alt tarafındaki kileri
Hijyen bilmeyen
şöyle söyleyeyim. Evet.
görebilirsiniz.
Hijyen değil,
Hemen bunu da
evlenmesin.
yemek yemiyordun sen başkalarının
söylüyorum.
Maşallah çok
Kızlar
Hijyen bilmeyen gelin
evinde.
dinleyebilirsiniz. Şu kadarını
olmasın.
Bir dakika.
söyleyeyim ben. Tuğba'cığım orası orada gördüğün gibi karışık bir yer değil.
Ben alelacele...
Karışık değil zaten, hijyenik bulmadım. Çünkü neden?
Ya neyse,
Benim etrafımda bir saniye.
Hayatım burası tezgah altı dolabı ama ben tabii ki temizlik malzemelerimi ve temizlik bezlerimi buraya koymak zorundayım.
Ben ondan bahsetmiyorum.
Hı hı.
Şimdi kenarlarında benim nasıl varsa silikon vardı ya.
Hı hı. Hı hı. Evet.
O nasıl kirlendiyse, oraya su geldiyse senin de aynı
Hı hı.
Aynısı.
şekilde gelebilirdi ve seninkinde silikon yok.
Hayatım buradan su gelmiyor. Su gelmiyor hayatım.
Niye ki su gelmiyor?
Su gelmiyor, güzel yapmışlar.
Benimkine geldiğine göre alakası yok.
Buradan çok memnunum.
Her yerden suyun geçemediği bir yer yoktur.
Sana da tavsiye ediyorum. Kullanabilirsin bence. Hayatım geçmiyor, bakabilirsin.
Evet, fiyatlarını öğrenelim.
Fulya'cığım ben fiyat sorabilir miyim?
Tabii, tabii.
Şu salon görünümlü halının fiyatı ne kadar?
Ya da asfalt diyelim.
Bu halıyı 1000 liraya aldım kızlar. Henüz yeni zaten.
Bedavaya verseler kullanmam.
Yok zaten kimse bedavaya vermez canım. Kaliteli bir halı.
5 lira da vermem buna.
Evet sen taşıyamazsın. Senin o kadar kaliten yok.
Aşkım sen de bir taşı da şunları bir sil, öyle bir taşırsın.
Hayatım. Aynen çok doğru söylüyorsun. Ama benim kalitem çok yüksekte olduğu için onları
Sen de...
Aa, öyle demeyin ya.
kimsenin gözü görmüyor, rahat ol sen.
Ucuz ve kaliteli alıyor.
Hangi kalite?
Beyaz eşyalarının fiyatını.
Hangi kalite ya?
Bulaşık makinemi
Öyle söylüyordu ya.
Ne diyor ya bu?
bana görümcem hediye aldı sağ olsun. Onun fiyatını bilmiyorum
Hani ev sahibinin de izin vermiyor.
Hediye mi?
o yüzden.
Evet, hediyeyle.
Kızlar siz iyi misiniz?
Kızlar az önce ev sahibinin izin vermiyor diye bir şey duydum sanki.
Bakın. Hayatım aspiratör diyorum ya, Duygu yeter. Gerçekten yeter yani.
Tamam, aa, sinirlenmene gerek yok.
Ya senin idrak problemin mi var hayatım?
Onu vermedim.
Sen yorum yaptığında ben sana böyle tepki vermemiştim.
O zaman güzelce dinle.
Sen yorum yap.
Yani ev sahibi diyorum.
Sen bir peçeteyi anlamadın.
Bunu çıkartmak istemiyorum. Taşıyacağım oradan oraya diyorum. Ev benim değil diyorum.
Ben gülüyorum size bu arada.
Ay her neyse kızlar.
Sen bir peçeteyi anlamadın, ısrarla ben sana anlattım.
Abi bir şey diyeceğim, siz kavgaya mı geldiniz ya?
Buzdolabını.
Eleştiriyoruz. Siz kavgaya mı geldiniz ya?
Tamam.
Kavgaya gelmedik de hiçbir şey kabul etmediği için.
Tamam eleştiriyoruz.
Tamam, fiyatlarını öğrenebilir miyim?
Eleştiriye açık değil pek.
Tamam, sessiz olalım.
Avize de yok.
Kızlar bulaşık makinemi görümcem hediye olarak aldı ve ben rengini seçtim.
Avize soramayacağım.
Modelini seçtim. Kendisine attım. Fotoğrafını aldı sağ olsun.
Tamam.
Kendi zevki değil.
Fiyat biliyor musun hayatım?
Hayır bilmiyorum hediye olduğu için.
Tamam. Buzdolabın ne kadar?
Buzdolabımı 12.000 liraya almıştım. Yaklaşık bir 7-8 ay önce falan.
Aspiratör ocak senin mi?
Yok benim değil. O zaten siteye ait bir şey.
Şu nedir?
O benim elimin altında olan bir blender aslında. Aynı zamanda çorba makinesi. Onunla şöyle...
Hamilelik için iyi olur. Evet, iyi yapmışsın.
Ya Havacığım sen niye sürekli benim hamileliğimi katıyorsun?
Aşkım senin adına bir şey, hamilelik için iyi olur ya.
Yeter ama ya.
Hayır kız ne dedim burada?
Hamile, hamile, hamile.
Onun dışında kullanmadım.
Yeter artık ya.
Ay çok gerginsin ha.
Havacığım, Hava, çok
İyi bir şey söylenmiyor.
Evet.
istiyorsan, çok
Kız
Aşkım sen de
istiyorsan tamam mı?
hamilelik için
böyle
Sana
iyi olur
yapıyorsun.
engel
Hayır, o da
demedim mi?
olmuyoruz.
aynısını yapıyor.
Ay bebeğim sen çok gerginsin.
Ay ay, hamile, ya yeter artık.
Neyse hallederiz. Tamam ne kadar o?
Evimi yorumluyorsun hayatım, bebeğimi değil.
Ne kadar o? Ne kadar o? Ne kadar? Tamam aşkım ne kadar o?
Hayret bir şeysin ya.
Tamam hadi söyle.
Tamam,
Ne kadar?
Onu 4000 liraya falan almıştım.
biz onun ne kadar olduğunu sorduk.
O da yine aynı şekilde 7-8 ay önce falandı.
Tasarruflu gelin iyi almışsın.
Evet öyle hayatım. Şu an güncel fiyatı 15.000 lira.
Hanımlar, bu gidişle bütün günümüz mutfakta geçecek. Yorumlarınız bittiyse haftanın ödüllü oyununa geçelim. Fulya ne kadar su aktaracak çok merak ediyorum.
Hemen gidelim.
Ben de.
Çok
Gidelim ses, çok merak ediyoruz.
Ben bugün çok mutluyum. Çok merak ediyorum.
merak ettik.